Furkancığım merhabalar.
Merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın çocuğum?
Çok şükür.
İyi bakalım. Matematik dersindeyiz. Hangi şeyde kalmıştık? Ne yapıyorduk? Hangi işlemi yapıyorduk çocuğum?
12 bölü 1.
Bölme işlemindeydik, değil mi?
Hı.
Hatırlıyor musun bölme işlemini nasıl yaptığımızı? Hadi başla bakalım yap. Önce bunların bir isimlerini söyle bakalım bana. 12 neydi?
12 bölü 1.
Bölünen 1 bölen.
Bölünen, bölen, kalan,
Buradan çıkan sonuç? Hayır.
bölüm, kalan.
Bölüm kalan. Hadi bakalım. Nasıl yapıyorduk 12 bölü 1'i? Hatırlıyor musun?
Hmm.
Hatırlatayım mı sana?
Evet.
Birer ritmik sayıyorduk. Her saydığımızda da bir çubuk çiziyorduk. Sonra çubukların toplamına bakıyorduk.
Aa, öyle mi?
Evet, hadi yap bakalım bunu.
Allah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Evet. Aferin sana. Kaç tane çubuk oldu?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Evet. Nereye yazacağız 12'yi?
12 ne? Bu mu?
Evet. 12'yi 1'e böldüğümüzde kaç çıkmış?
12.
Aferin sana.
Aferin bana.
12 çarpı 1 ne kaç yapıyor?
12.
Evet, yaz bakalım bunu da. Şimdi ne yapıyorduk?
Şimdi bakalım. 2'den 2 çıktı 0.
Aferin çocuğum sana. Birler basamağından başlıyoruz.
1'den 1 çıktı 0.
Aferin sana.
Bölünen, bölen, bölüm kalan.
Aferin sana. Demek ki 12 bölü 1'in sonucu kaçmış?
12.
12'yi 1'e böldüğümüzde kaç çıkıyormuş?
0.
12'yi 1'e böldüğümüzde kaç çıkıyormuş?
Ya 12 bana.
Aferin çocuğum sana. Şimdi 5'e bölümünü yapalım mı?
Aa.
Hadi bir de bunu yapalım bakalım. Bunu da öğrenmiştik seninle.
Aa.
Önce bana söyle bakayım 20 neydi?
Söylüyor.
Söyle bakalım.
20 bölü 5.
Aferin sana. Hadi yap bakalım. Nasıl yapacağız şimdi önce bir yandan? Söyle bakalım çocuğum.
Söyleyeyim mi? 1, 2, 3, 4, 5,